Mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün 25 Temmuz Salı gününde bir KRİPTO Time yayınımıza tekrardan sizlerle birlikteyiz. Maalesef yine kripto paralarda düşüş yaşamaya devam ediyor ve şu an baktığımızda gerçekten piyasalar biraz daha kırılgan hareket ediyor. Yani şu an gerçekten bir de piyasada bir panik havası da oluşmuş durumda. Ya birçok yatırımcı merak ediyor. Acaba artık nerede son bulacak? Yükseliş gelmiyor mu? Olumlu etkenler güzel geliyor mu? Makroekonomik verilerde veriler olumlu geliyor. Yani artık ne olması gerekiyor yönünde birçok yorumlamalar da yapıldı ama biraz daha sabretmek önemli olacak ama bunlar da tabii ki düzelecek. Çünkü baktığımız zaman gerçekten halen evet olumlu gelişmeler yaşanıyor. Makroekonomik verilerde olumlu veriler geliyor ama halen bunlar yetersiz kaldığını söyleyebiliriz. Daha fazlasına ihtiyaç olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Zaten birazdan neden düştüğüne dair ve bu düşüşlerin son bulmasına yönelik hepsini birazdan yayınımızda detaylı bir şekilde konuşuyor olacağız. Ama öncelikle endeksler tarafında yine her zaman olduğu gibi başlayalım dilerseniz. İlk önce BIST 100 tarafında bakacak olursak şu an baktığımız zaman 6800 bandına kadar yükselen bir BIST 100 hafta başında, yani dün 6800'leri gördü. Şu an baktığımız zaman kademeli olarak şu an düşüş yaşamaya devam ediyor. 6676 seviyesinde işlem gören bir BIST 100 hareketi görüyoruz. Zaten bizim düzeltme hareketinde yaklaşık 5800 bandına kadar, hatta 5000 bandını görebilecek Bir BIST 100 hareketi bekliyoruz aslında. Daha fazla ve daha sağlıklı yükseliş yaşayabilmesi adına aslında BIST 100 tarafında halen beklendik düzeltme maalesef yaşanmadı diyebiliriz. Yani güçlü hareket ediyor grafikte ama halen gerekli olan düzeltme yapılmamış durumda olduğunu söyleyebiliriz. Dow Jones, S&P 500 ve Nasdaq tarafına, özellikle S&P 500 ve Nasdaq tarafına gelecek olursak biliyorsunuz ki geçen hafta biraz düşüş yaşadılar. Yani aslında özellikle Nasdaq tarafı biraz daha sert düşüşler gerçekleşti. Ama şu an baktığımız zaman yeni haftada güzel hareket etmeye devam ediyor. Ama Nasdaq tarafı biraz daha düşüşler gelme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım. Avrupa ve Asya tarafına bakacak olursak Avrupa <clears throat> ve Asya tarafında şu an biraz daha Asya biraz daha pozitif hareket ediyor ama Avrupa tarafı aynı şeyi söyleyemeyiz. Yani negatif ve pozitif, yani nötr bir şekilde hareket ettiğini söyleyebiliriz. Çin tarafında pozitif devam etmesi yeni haftada, bu da olumlu olarak bakılabilir. Değerli metaller tarafına, ons altın ve gümüş tarafına gelecek olursak ons altın şu an baktığımız zaman 1960 seviyesinde bir konumlanma yaptığını görebiliyoruz bu seviyede. Yani aslında 1960 seviyesinin sınırına dayanması aslında biraz riskli bir hareket. Çünkü bu noktada sürekli yakın bir seviyede hareket etmesi 1950 seviyede tekrardan görülebilir ihtimalini bizlere veriyor aslında. Yani aslında şu an 1970 seviyelerine daha hareket etmesi aslında ons altın tarafında daha sağlıklı olacağını söyleyebiliriz. Çünkü 1960 bandında, hatta 1950 sınırlarına dayalı bir hareket gerçekleştiği takdirde 1950 destek seviyesini kaybetme ihtimalini göz önünde bulundurulabilir. O yüzden buna dikkat edelim. Yani 1960 seviyesine ne kadar uzakta hareket ederse ons altında düşüş senaryosunu bir o kadar da geçersiz kılma ihtimalinin olduğunu da söyleyebiliriz. Gümüş tarafı için gelecek olursak gümüş tarafı bizim için önemli olan seviye 24.80 seviyesiydi ve o seviye şu an içerisinde kaybedilmiş durumda. Aslında dün biraz daha güçlü hareket ediyordu. O seviyeleri korumaya yönelik hareketleri vardı ama sabah saatlerinde maalesef bunu koruyamadı ve şu an 24.68 sent seviyesi gelmiş durumda. Bu seviyede kaybetmesi durumunda özellikle 23 seviyesi tekrardan kapıda olabileceğini söyleyebiliriz. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım. Aslında geçen hafta çok güzel hareket etti ama bu hareketlerini bu hafta koruyamadı. Bir düzeltme zaten olacaktı ama umarım bu düzeltme 24.60 seviyesinin altına gerilemez. Bu seviyenin altına gerilemesi durumunda gümüş tarafında 23 sent seviyesi görülebilir. Buna dikkat edelim.
Dolar ve euro tarafına gelecek olursak aslında bu hafta biraz daha sakin hareket ettiler. Fakat dolar tarafı 27 seviyesini tekrardan bir göz kırptı aslında. Yani bu hafta 27 dolar seviyeleri görülebilir. Hatta bu 27.20 ile 27.40 seviyelerine kadar burada bir hareketlilik görülebilir. Euro tarafında ise şu an biraz da gerileme hareketleri yaşanıyor. Bu böyle devam ederse 29.50 seviyesine kadar gerileyebilecek bir Euro hareketi var ama 29.85 seviyesi aşılması halinde Euro tarafı tekrardan 30 seviyeleri konuşulabilecek. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım. Ekonomik takvime gelecek olursak ekonomik takvimde dün zaten Almanya, Birleşik Krallık'ta ve AB tarafında PMI verileri vardı ve bu PMI verileri beklenti altı gelerek aslında ekonominin gerilemesi olduğunu da söyleyebiliriz, daralma olduğunu söyleyebiliriz aslında. Yani bu piyasalar için aslında biraz daha dijital varlıklar için olumlu olarak takip edilebilir. Bugün zaten ekonomik takvimde piyasaları yakından ilgilendirebilecek bir veri olmadığını söyleyebiliriz. Yarın aslında en önemli günlerden bir tanesi bu haftanın aslında dijital varlıklarda, kripto varlıklarında hatta artık yön hareketini net de olmasa, yani %100 olmasa büyük bir oranda yönünü belirleyebilecek bir gün olduğunu söyleyebiliriz. Yarın özellikle ABD'nin faiz oranı var. 25 baz puan şu an beklenti olarak bekleniyor. Bir önceki veri %5.25'ti ve şu an 25 baz puanla 5.50'ye tekrardan çıkarılacağını söyleyebiliriz. Zaten aslında bu düşüş biraz da arttırılacak olan bu faiz oranının fiyatlanması olduğunu söyleyebiliriz aslında bu düşüş. Ama tabii ki bu düşüş tamamen buna bağlı olan bir durum değil. Yani bunun da etkisinin olduğunu söyleyelim. Ama en önemlisi Türkiye saatiyle 21.30'da ABD Başkanı Powell'ın yapacağı açıklama olacak. Yani şahin bir açıklama, bir şöyle, yani yıl sonuna kadar tekrar bir faiz arttırımına gidebiliriz. Enflasyon hala çok yüksek olduğunu, halen sıkılaştırma politikasının devam edeceği yönelik bir açıklama yapması durumunda piyasalar satış yönünü devam ederek aşağı yönlü hareketler görülebilir. Bu hatta bugün, yarın akşam pardon, bizi 27.000 seviyelerine kadar götürme ihtimali yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Fakat varsayalım ki şahin bir açıklama yapmadı, güvercin açıklamalar yaptı. Bu bizim son faiz arttırımımızda. Enflasyonda hemen hemen neredeyse istediğimizi aldık ama halen beklentilerimizin üstünde olduğunu söylerse ama bu tekrardan biraz daha sıkılaştırma politikasının azaldığını, yani bunu gevşediğini yönelik bir açıklama yapması halinde ise piyasalar yukarı yönlü hareket edecektir. Zaten bu veri aslında artık çok büyük bir önemi kalmayacaktır. Bunu da sizlere bu şekilde aktarmış olalım.
Ve ardından Perşembe günü ise Avrupa tarafında faiz oranı var. Burada da 25 baz puanlık bir artırım söz konusu. Sonrasında ABD tarafında çekirdek dayanım mal siparişleri var. Bunlar da yine yakından takip edilebilecek. Gayri safi yurt içi hasıla verisi var. Bu da yakından takip edilecek bir veri. Ardından işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Geçen hafta aslında biraz ters köşe etti bu veri bizi. 247K beklenti vardı aslında. Beklenti üstüydü. Bu piyasa için olumlu yorumlanabilecek bir veriydi. Fakat 228K gelerek beklenti altı geldi. Hatta bir önceki veri bundan, yani 228 önceki veriden sonra şöyleydi, 235K'ydı ve bu 235K'nın altında gelerek bu piyasa için olumsuz bir şekilde yorumlanabildi. Burada aslında ABD'deki insanların iş bulmakta kolaylık sağladığını, iş gücünün halen güzel bir şekilde devam ettiğini göstermiş oldu bizlere. Ama şu an içerisinde baktığımız zaman Perşembe günkü veri 235K olarak beklenti olarak var. Yani beklenti üstü olarak var. Bu piyasalar için olumlu yorumlanabilir. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım. Sonrasında zaten Avrupa Merkez Bankası'nın açıklaması olacak. Bu da yakından takip edilebilecek bir veri. Ve sonrasında zaten Almanya'nın tüfe verisi var. Bu veri de yakından takip edilebilecek. Sonra çekirdek kişisel tüketim gider fiyat oranları var. Bunlar da açıklanacak. Bunları da yakından takip ederek aslında bu hafta ekonomik takvimde bizler için yoğun geçecek bir hafta olduğunu net bir şekilde göstermiş oluyor. Ama bizim için en önemli etkenlerden bir tanesi yarın olacak. Yarın bizim için gerçekten önemli bir gün ve önemli bir virajlardan birisi olacaktır. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım. Haberler kısmına gelecek olursak, fon kısmına, kripto fon kısmına gelecek olursak da biliyorsunuz ki 4 hafta üst üste girişler gerçekleşti ve 4 haftanın sonunda yaklaşık 742 milyon dolarlık bir giriş gerçekleşti. Ama geçen hafta maalesef girişler olmadı, çıkışlar yaşandı ve yaklaşık 6.5 milyon dolarlık bir fon çıkışı gerçekleşti. Bu fon çıkışlarında özellikle Bitcoin'de biraz yüksek çıkışlar gerçekleşti. Bitcoin'de 13 milyon dolarlık bir çıkış gerçekleşti ama Ethereum'da tam tersi bir durum oldu. Ethereum'da 6.6 milyon dolarlık bir giriş gerçekleşti ama şu an baktığımızda orana tekabül ettiğimizde Bitcoin'in yüksek bir çıkış aşamasıyla beraber piyasada 6.5 milyon dolarlık bir çıkış gerçekleşti. Çünkü zaten baktığımız zaman geçen hafta gerçekten biraz kırılgan ve düşüş yönlü hareket eden bir piyasada doğal olarak panik satışlar da gerçekleşerek bu da Bitcoin'in aslında çıkış aşamasına, Bitcoin'de özellikle çıkış aşamasına sebep verdi aslında yatırımcılar tarafında. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım. Bir diğer haberimiz ise Bitcoin'in aslında en büyük düşüşlerinden bir tanesi aslında şu olarak yorumlanıyor. Binance Houston aslında geçen yıl özellikle bir de 2019 yılında bu iki yıl arasında büyük bir Oranların farklı kaldığını söyleyebiliriz. Buradaki olay, asıl olay şuydu. Binance CEO'sun Changpeng Zhao tarafından likiditesi yüksek aldığını ve burada bot likidite attığına yönelik haberler çıkmasıyla beraber piyasada biraz FUD etkisi yarattı. Bu da SEC tarafında aslında baskıların tekrar artacağına yönelik konuşmalar yayılmaya başladı. Çünkü doğal olarak baktığımız zaman doğal olarak likiditenin doğal yola değil de bot ile artması ve sonrasında bunun ortaya çıkmasıyla beraber piyasayı olumsuz bir şekilde tetikledi. Kusura bakmayın, hemen bir su içeyim. Bot likide sağlaması aslında bu bizler için olumsuz çünkü bot likide belli bir yerden sonra gerçekten büyük patlaklar verebiliyor. O yüzden şu an içerisinde bizim bakacağımız en büyük etkenin buradaki haberin ne kadar doğru olduğu önemli aslında. Çünkü dün bu haberin çıkmasıyla beraber piyasada biraz panik hava yaratarak tekrardan bir düşüş yarattı. Özellikle Binance CEO'su CZ'nin böyle bir adım atması ve buna yönelik ses kayıtlarının da ortaya çıkmasıyla beraber doğruluğu biraz artmaya başladı. Ama Binance tarafında şöyle açıklamalar da geldi aslında. Bu ses kayıtlarının da doğru olmadığına yönelik bir haber de çıktı. Yani CZ bu konuda yine böyle bir adım attı. Yine her zamanki gibi yalan haber olduğunu, FUD haber olduğunu, bu FUD haberlere inanmayın deyip bu şekilde aslında tekrardan aklanmaya çalıştı diyebiliriz kendisini. Ama başarılı oldu mu? Bence başarılı olamadı maalesef. Çünkü baktığımız zaman şu an piyasada düşüş söz konusu olduğunu da söylemiş olalım. Bir diğer haberimiz ise Elon Musk tarafında, biliyorsunuz ki Elon Musk Twitter logosunu değiştirdi. <clears throat> Twitter logosunu değiştirdi ve bununla kalmayıp eğer gerçekten yani Twitter'ın ismini değiştirmeye yönelik değecek bir çalışma olabilirse Twitter'ın ismini de değiştirileceğini yönünde bir açıklama yaptı. Ve burada aslında özellikle X harfini koyması kripto para piyasasındaki altcoin'lerin X harfiyle başlayan ve içinde X harfi bulunan coin'lerde büyük oranda yükseliş yaşamasına sebebiyet verdi. Ve bu büyük oranda da şöyle söyleyeyim size, yaklaşık %2000, %200, %90'lık oranlarda yükseliş yaşayan altcoin'ler de oldu aslında. Bu büyük bir etki yarattı. Ve sonrasında dün bir hamle daha attı aslında. Bu da Dogecoin ile ilgili oldu. Twitter'da konum kısmındaki yere D harfini yazdırması birçok piyasa yorumu tarafında Dogecoin ile alakalı olduğuna yönelik bir haber çıkmasıyla beraber dün Dogecoin'de yaklaşık %10'luk bir yükseliş aşamasına neden verdi. Yani burada yine bir çalışma yaptı. Burada aslında öyle söyleyebiliriz. Yine Dogecoin'i hareketlendirdi. Özellikle düşen bir piyasada böyle bir hareket yapması yine Elon Musk'ın spekülasyon çalışmaları başarılı bir şekilde ilerlemeye devam etti. Aslında birçok merak edilen konulardan bir tanesi de <clears throat> bu yeni yapılacak platform, yani Twitter'ın yeni değişecek isminde Dogecoin'de nasıl eklentiler yapacağı yönünde, aslında yeni eklentiler yapacak mı yapmayacak mı yönünde haberler de çok merak edilmeye başladı.
Bir önceki haberimize kusura bakmayın, biraz sesimde biraz sıkıntı var, boğazım ağrıdığı için. Biliyorsunuz ki <clears throat> geçen haftaki yayınımızda Tesla'nın web sitesinde Bitcoin ve Dogecoin'in kodlamalarda bu isimler bulundu. Acaba Tesla aracını Bitcoin ve Dogecoin ile satacağı yönünde bir haberler de çıktı. Aslında bu olay öyle olmadı. Biraz farklıydı. Sonra bu haber çıkmasıyla beraber Elon Musk Bitcoin ismini kaldırttı ama Dogecoin'i orada kodlamada bırakmaya devam etti ve sonrasında Elon Musk'ın yakın takipçileri, aslında yakın takipçileri şöyle bir yorum yaptı aslında. Bitcoin'le herhangi bir alım satım gerçekleştirilmeyecek, yani araç satımı gerçekleştirilmeyecek ama Dogecoin ile alakalı böyle bir çalışmanın olduğunu da belirttiler ama ne kadar doğru bilemiyoruz. Böyle bir haberin çıkması bile yine Dogecoin işine yarayacak bir haber olduğunu da söyleyebiliriz. Bunu da size bu şekilde aktarmış olalım. Teknik analiz kısmına gelecek olursak da biliyorsunuz ki bir önceki yayınımızda her ihtimalde bir yükseliş düşüş olacağını belirtmiştik size. Ama bu düşüşün iki ihtimalinin olduğunu size söylemiştik. Birincisi, ya fiyat 31.000 dolara gelip öyle düşecek ya da hiç gelmeden burada bir 30.000 seviyesini kaybederek net bir şekilde bir düşüş gerçekleşeceğini söylemiştik. Ama maalesef bizim önce beklediğimiz hareket buydu. 31.000 seviyesine gelip sonrasında düşüş yaşamasıydı. Böyle bir durum gerçekleşmedi ve direkt fiyat aşağı yönlü gerçekleşti. Ve şu an baktığımız zaman bizim için önemli iki kritik seviye vardı. Haftalık kapanış 30.000 doların altında kapanış yapması fiyatı düşüş yapmasına neden olacaktı ve nitekim öyle de oldu. Ve diğer etkenleri de katarsak düşüşü daha çok hızlandırdı diyebiliriz. Ve sonrasında bugün yaşanan bir düşüş daha ve bizi farklı noktaya evrildi aslında. Şu an bizim için önemli olan nokta 1925 seviyesinin kaybedilip kaybedilmeyeceği. Eğer bu seviyede kaybedilirse yarın gerçekten Bitcoin için zorlu bir süreç olacaktır. Zaten 25 baz puanın geleceği aşikar. Bunun da gelmesiyle beraber zaten fiyatı net bir şekilde 28.400 seviyesinin altında da gerileyebileceğini de söyleyebiliriz. Sonrasında zaten Powell'ın şahin açıklamaları bizi 27.134 seviyesine kadar götürme ihtimali yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bu toparlanma da biraz zor olacaktır. Çünkü bu noktaya kadar gelmesi piyasada özellikle gerçekten şöyle bir durum yaşanacaktır. İçeride hacim düşüklüğü olacak. Evet, burada ama şimdi şöyle bir şey de var aslında. Aklıma gelmişken de söyleyeyim. Şimdi fiyat bu noktaya gelecek ama yine bu konuda anlık hareketten yatırımcılar, yani şöyle söyleyeyim, vadeli işlemlerde hemen short girmeye başlayacak. Burada short oranı artacak. Piyasada bir tasfiye işlemi de gerçekleştirecektir zaten. Fiyatın bu noktaya gelmesi doğal olarak acaba düşüş yaşamaya devam edecek mi gibi düşünceler yaratacak. Burada vadeli işlemci yatırımcılar da short girerek piyasayı aslında düşer zannedip tekrardan fiyatı bir yukarı yönlü çekme işlemleri de gerçekleşebilir ve sonrasında tekrardan fiyat aşağı yönlü hareketler sergileyecektir. Yani bu ihtimalleri unutmayın ve ona göre hareket edin. Dikkatli olmakta fayda var. Bunu sizlere bu şekilde aktarmış olalım. Ethereum tarafına gelecek olursak da Ethereum maalesef istemediğimiz seviyeyi kaybetti ve şu an bu seviyenin altında işlem görmeye devam ediyor. Bizim için aslında 1855 seviyesi önemliydi. Bu seviyenin kaybedilmesi durumunda düşüşler hızlı bir şekilde de gerçekleşebilme ihtimali olduğunu da söyleyebiliriz. Ama şu an baktığımız zaman evet 1855 seviyesi kaybedildi ama bu seviyenin tekrar aşılmasına yönelik çabalarda olduğunu söyleyebiliriz. Ama şurada şunu görebiliyoruz. Mumların kapanışlarının ne kadar zayıf olduğunu, alıcıların isteksiz olduğunu, korktuğunu, alımları tam anlamıyla gerçekleştiremediğini görebiliyoruz. Yani aslında biraz daha güçlü alımlar gerçekleşebilse 1855 seviyesi çok rahatlıkla geçilebilir. Ama maalesef bunu göremiyoruz. O yüzden alıcılar tarafında yeterli desteği alamaması Ethereum tarafında aslında şu an gün geçtikçe düşüşün daha çok artacağı, daha net bir şekilde netlik kazandığını da söyleyebiliriz. Yani bunun böyle devam etmesi 4 saatlik ve günlük periyotlarda bu seviyenin altında kalması fiyatı önümüzdeki günlerde özellikle 1800 seviyesinin altına gerileme ihtimalinin olduğunu da söyleyebiliriz. Zaten Ethereum'un tekrar 1800'ün altına inmesi durumunda <clears throat> tekrar toparlanması bir hayli zorlaşacaktır. Size bunu da bu şekilde aktarmış olalım. Dogecoin'den de biraz bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Elon Musk'ın Twitter hamlesinde yaptığı Dogecoin'i büyük bir şekilde yine yankı uyandırdı. Ve yaklaşık, hatta şöyle söyleyeyim, dün %10'lu yükselişi yaşadı. Sonrasında zaten Twitter'ın logosunu değiştirmesi beraber yine burada da yine etki yarattı doğal olarak. Ve şu an baktığımız zaman 77 cent seviyelerinde hareket eden Dogecoin bizim için aslında bu etken çok da uzun sağlamadı. Olası tekrardan Elon Musk'ın bir Dogecoin ile ilgili bir hamle yapması Twitter üzerinde bu sefer bizim takip edeceğimiz seviyeler 8 cent seviyelerine kadar olacaktır. Yani bu iki bölgedeki likidite bölgesi temizlenmesi olacaktır. Ve sonrasında zaten fiyat tekrardan bir şişme yaşanacağından dolayı bir düzeltme yaparak fiyat bu noktalarda bir konumlanma hareketi yapacaktır. Ve zaten sonrasında zaten gerçekten şöyle bir şey var. Tesla'daki araç satımlarının entegre edilmesi Dogecoin ile alakalı ve Twitter'daki bu eklentilerin de artmasıyla beraber Dogecoin'de biz hatta 10 cent seviyelerine kadar yükseliş yaşayabilecek bir hareket görebiliriz. Ama bunlar burada sınırlı kalırsa Dogecoin'de tekrardan gerileme noktası 6 cent seviyesine kadar, yani şu kırmızı alana kadar tekrardan gerileme ihtimali yüksek olduğunu da söyleyebiliriz. Sizlere bunu da bu şekilde aktarmış olduk. Yayınımızın da bugün sonuna geldik. Ama şunu da söylemek istiyorum. Zaten yarınki yayınımızda bunları detaylı bir şekilde tekrar konuşacağız.
Piyasa gerçekten şu an yine çok kırılgan bir yapıda. Özellikle bugün 28.000 seviyeleri görülebilir. Yani burada 28.500 seviyesine kadar gerileme ihtimali olabilecek bir durumda olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü bu noktada biraz daha satıcılar daha ağırlıkta hareket ediyor şu an piyasada. Ve yarın özellikle AB tarafındaki veriler ve Powell'ın konuşmalarıyla beraber piyasanın aslında yönü net bir şekilde de belli olacaktır. Ya tamam ya devam hareketi görülecek. O yüzden volatilitenin yüksek olacağı bir günde aslında piyasalardan biraz uzak kalmak her zaman faydalı olacak bir harekettir. O yüzden bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi bir sürü yatırımlar da şöyle diyor. Hocam aslında zaten bu noktalarda böyle günlerde alım yapılmaz mı? Hayır, bence böyle günlerde alımlar yapılmaz. Çünkü orada nasıl hareketlerin olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Biz yükseliş bekleriz, düşüş gerçekleşir. Düşüş beklersiniz, yükseliş gerçekleşir. O yüzden bu söylediğimi unutmayın, ona göre hareket edin. Bu şekilde de noktalamış olalım. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir